Herkese merhaba. Yine ben. Gün geçmiyor ki Tuğçe Kız yeni bir video ile karşınıza çıkmasın. Bu videomda size aylardır beni uğraştıran, onu mu alsam şunu mu alsam diye bir türlü karar veremediğim, evet karar verdim bu olsun, birkaç gün sonra hayır hayır bu değil vazgeçtim bunu istemiyorum dediğim bir üründen bahsedeceğim. Bu ürün ne mi? Tabii ki beşik. Çok çok fazla araştırdım. Hangisini alayım diye bir türlü karar veremediğim bir ürün oldu beşik benim için. İstemediğim şeyi biliyordum. Sepet beşik istemiyordum. Park yatak istemiyordum. Ama ne istiyordum onu ben bile bilmiyordum. İlk başlarda Kiwi'nin Sleeper modelini beğendim. Küçüktü, katlanıyordu. Böyle yanına getirebilirsin, odadan odaya götürebilirsin. Hoşuma gitti. Almaya karar verdim. Eşime söyledim, tamam dedi. Birkaç gün sonra vazgeçtim. Neden? Chicco Huggin four in one'ı gördüm. Çok güzeldi. Özellikle bir yeşil rengi vardı, mint yeşili. Harikaydı. Bayıldım, aşık oldum. Dedim ki bunu alayım. Gidiyoruz mağazalara, hiçbirinde yok. Gidiyoruz, yok. Boyutlarını soruyorum, bilmiyorlar. En sonunda bir ebebek mağazasındaki arkadaş sağ olsun boyutları hakkında bilgi verince bendeki hayal kırıklığını sormayın gitsin. Çünkü küçüktü boyut olarak. Değer miydi o kadar para vermeye? Bence değmezdi. O yüzden kararımı başka bir beşikten yana kullandım. O beşik ne miydi? İşte kendisi. Baby Plus Safe Side anne yanı beşiği. Biz bu beşiği almaya karar verdik. O günde, yani o gün indirim mi vardı yoksa genelde mi fiyatı bu şekilde bilmiyorum. Biz bunu altı yüz liraya aldık. Şimdi size göstereceğim. Hem kutu açılışı gibi olacak, yarı kutu açılışı, <laughs> yarı tanıtım, kurulum vesaire hepsini yapmaya çalışacağım bu göbekte. Bakalım ne kadar <laughs> olabilecek. Hadi başlayalım. Ben bir kısmını çıkarttım bunların. Hani içinden çıkarması çünkü zor oluyor diye. İşte içerisinden bir tane sabitleyici şöyle sert böyle sunta gibi bir şey var. Tahta. Bir de şöyle yatağı var. Şöyle yatağı. Allah sarıldık. Hiç problem değil. Evet, sen git. Şimdi gelelim. Şöyle bir çantası var bunun. Evet, yıkmadan işte açıyorum. Hazır mısınız? Biraz zor olacak. Video uzun sürebilir. Malum. Ama inşallah değer. Şöyle ayaklarını açtırıyoruz. Evet. Olacak. Evet, yaptım. Vallahi yaptım. <laughs> Bir de şöyle bir demir var. Şöyle. Bu demiri gözüküyor mu aşağısı? Bilmiyorum ama ay, şuralara takmaya çalışıyoruz. Ve vallahi başardım bir kere de. Ve şuraları bunu takıyoruz. Gözüküyor mu kocam bey?
Gözüküyor.
Sonra bir tane de şöyle bir tekli çıbınkımız var. Demir çıbınk. Bunu da şöyle, ay yoruldum. Şuralara takıyoruz. Şuralara takıyoruz. Evet, taktık. Sonra hamile halimle bunu kurabiliyorsam bu çocuk oyuncağı bence. Sonra şu tahtayı, ben buna tahta diyorum ama tahtadır herhalde. Şuraya böyle oturtuyoruz.
Zemin sert olsun diye.
Evet. Bir de şu yatağı hop koyuyoruz. Alın size işte annişko yanı beşik. Ay bir de bir şey daha vardı. Ay. Bir de şusu var. Böyle. Bunu ayrıca gideceğim. Bunu buraya şimdi takıveriyorum. Beşiğimiz bu şekilde. Önce yerden bahsedeyim. Şu ayakları böyle çektiğinizde uzuyor. Şunları çekiyorsunuz, uzuyor. Sonra ay nefes nefese kaldım. Bu videonun izlenme rekorları kırması gerekiyor, beğenilmesi gerekiyor. Bakın soluk soluğa kaldım burada. Şurada mandalları var. Şurada ve şurada. İkisini aynı anda yukarı kaldırıyorsunuz. Göbeğimden olmuyor. Ama yapacağım. Evet, bir de bu tarafı da.
Di- e, Ayağında bas da.
Basıyorum da yetmiyor, evet. İşte böyle yükseliyor. Şimdi alçalmasını da göstereceğim. Dur, reflü yatağı oldu. Tamam. <laughs> Bunu reflü yatağı olarak da kullanabiliyorsunuz. İşte böyle. Burayı da indirelim. Ay, indiremedim. Ya bu böyle iniyor, tamam mı? Göbeğimden şimdi yapamadım onu. Şunu tekrar yukarı çıkarayım. Şimdi anne yanı nasıl oluyor bu? Gel.
Şuradaki fermuarları indiriyoruz aşağıya. Evet. Sonracığıma şurada, şurada ne gibi bir şey diyeyim bu?
Yaklaştır biraz daha.
Düğme gibi bir şey.
Mandal gibi bir şey değil mi?
Düğme gibi. Eski elektrik lambası şeyleri oluyor ya hani aç kapalar, eski ince, onlar gibi. Başka ne diyebilirim <laughs> bilemedim onu. Şunları basıyorsunuz. Böyle basınca düğmeye geliyor bu. Bunu daha sonrasında ay şurada şurada demirler var, gözüküyor mu? Şurada demirler var. O demirlere bunları böyle takıyorsunuz. Alın size anne yanı beşiği. Bizim yatağımız biraz yüksekte kaldı. Hani şöyle söyleyeyim. Bunun bu kısmı bizim yatağımızın şurasına geldi. Yani tam sıfıra sıfır olmadı. O yüzden ben altına birkaç tane böyle battaniye koyup biraz yükseltmeyi düşünüyorum. Denedim hani kafasını vurursa acır mı? Acımaz. Koymaya da gerek yok. Belki koyarım, belki koymam. Hani yatağımız alçakta kaldı, yüksekte kaldı diye korkmayın. İşte alçak kalırsa altına battaniye koyarsınız, yükselir. Bu şimdi
Şeyi de göstersene şu alttaki e,
neyi göstereceğim. Göstereceğim, <laughs> yoruldum.
tamam.
Allah. Şimdi şurada gözüküyor mu burası?
Tabii.
Şimdi şuraları böyle açıyorsunuz. Bu sabitleniyor. Hareket etmiyor. Ama bunu şöyle altına götürürseniz, şöyle yaparsanız bu böyle sallanıyor.
Diğerini de aynı şekilde.
Çok amaçlı. Başka markaların da anne yanı beşikleri var. Çok daha pahalı. Bunun fiyatını biz altı yüz aldık. Belki daha indirimi olur, bir şey olur. Yani ben değer mi hani aynı ürün olup fazla para vermeye? Bence değmez. Para kolay kazanılmıyor. A dostlar. Bu da ay böyle. Şuraya bastığınız zaman deniz dalgası gibi olan yere titreşim veriyor. Ama denedim. Titreşim sadece şuraya veriyor. Yatağı böyle titretmiyor. Sadece şu kısmı biraz titretiyor. Çok etkili olacağını zannetmiyorum. Şurada bir doğa sesi var. Sonra burada farklı farklı müzikler çalıyor.
Şu ikili notaya bastığınız zaman hep farklı farklı müzik çalıyor bunda. Bir de şurada şöyle şu ışıklı yere bastığınızda buradaki renk değişiyor. Bir de şu güzelliği varmış bunun. Şurada bir mikrofon hoparlör gibi bir şey var. Buna bastığınızda kırmızı yanıyor. Siz uyuyunca eğer çocuğunuz ağlarsa işte bu gibi otomatik müzik çalmaya başlıyor. Bu da böyleydi. Ay vallahi yoruldum. Kapanışı yapacağım ama bir saniye. Ay, bu yatakla ilgili başka söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bence bu yatağı şuna mesela sığdırıp yani tatillere falan giderken de götürebilirsiniz diye düşünüyorum. Bence sığar. Ay yoruldum. Evet anneciğim, senin bu, tekmeleme. Evet. Sadece gösteriyoruz. Onların olmayacak. Vermeyeceğim anneciğim onlara. Sen oturacaksın. Sen yapacaksın bunda. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinizle iyi geçinin. Kendinize iyi davranın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.